Evet arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft, Minecraft videosu çekeceğiz. Gördüğünüz gibi burada Minecraft videomuz var. Hadi başlayalım. Ne yapacağım derseniz size bir silah modu yükleyeceğim. Göstereceğim. O silah modun nasıl olduğunu size bakayım. Sizle bakacağız. Puan vereceğiz. Silah modunun resmini göstereyim sizle, size. Ha bu arada. Evet, silah modunu gösteriyorum. Silah modumuz budur. Upper Guns yazarak ulaşabilirsiniz. Denemelerde bu, bunların hepsini açıyoruz. Evet, oluştura basarak başlayalım. Evet arkadaşlar, oyuna başlıyoruz. Böyle bir şey çıkıyor ama sonralardan gidiyor. Bu arada karakterimi merak ediyorsanız bakın, görebilirsiniz. Bir şey ayarlama unutmuşum. Hemen ayarlayayım. Evet arkadaşlar, silah modumuza bir bakıyoruz. Buraya basıyoruz, silah, silah modumuzu bakacağız. Bakacağız. İlk biz zırhlarımıza bakalım. Böyle şeyler var. Tamamdır. Bun, bun, bunu ve bunu merak ettiklerimi alıyorum. Bu nasılmış? Alırım. Dur şunu da alalım. Test edeceğiz. Burada, burada da tek var. Test edelim. İlk bunları giymek istiyorum. Ve biraz zor koşuyoruz. Bunu giy. Bunu ve bu ne oluyor? Aa, böyle yaptığımızda yeşil. Mesela o yeşil yapıyormuş. Yani bunu da bu da bunu öğrendik ve silahlara geçelim en iyisi.
Burada böyle bir şeyler var. Ne olduğunu bilmiyorum. De test ettim ama nasıl yapıldığını bilmiyorum. Yanlış yere geldik. Silahlar burada. Şu an şu gözüme takılan silahların hepsini alıyorum. Ya da hepsini mi alsam? Neyse bu kadar yeter. Şimdi bu bomba nasılmış? Gerçekçi atıyor. Tamam. Şimdi bir test yapacağım. Şu camları al. Şu camları böyle koyacağız. Bu testi hep yapmak istemiştim ya. Ama çoğu modlarda böyle olmuyor. Tamam. İşe yaradı mı? Hayır. Bu işe yaramış. Az. Bunun böyle, bunu pat, patlatacağını emin miyim bilmiyorum. Ve diyor patlatıyor. Bu modu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Bir de böyle bir silahımız varmış. Bu ne? Bu ne kadar güçlüdür tahmin edin. Tek bir vuruşta kaç tane koyuyorsun? İki tane koydum, bir tane koydum. Bir tane koyuyorum zaten göre. Bunu gece de, gece de mi denesem? Amacımız yüz, yüz like'a gelmek ve yüz abone ve yüz like'a gelmek. Bu şu anlık test ettiğimiz. Şu anlık bu silahları test ettik. Başka silahlar da test ettik. Bir de benim gözüm bir tane daha takılmış silahlandı. O dur bir dakika. Şurada bir blok var çünkü. Şu bloğun ne olduğunu biliyorum ama bunları bilmiyorum. Aa bu şey bu böyle. Bunu böyle yaparsak. Bu blok değilmiş. Bu da çift blok. İki tane koyduğumuzda gitmiş gibi. Canımız herhalde gidiyordur.
Ne yapıyorsunuz minnaklar?
İyi video çekiyoruz. Burada garip bir şey var ama garip değil. Hı hı. Osman abimiz geldi de ne yapıyoruz diye ondan kızmayın.
Tamamdır. Bu kadar test ettiğimiz yeter. Başka garip bir şey göremiyorum. Buna on üzerinden dokuz buçuk veririm. Neden dokuz buçuk verdim? Birazcık daha iyi olabilirdi. Bombadan istediğim etkiyi göremedim. Söyleyeyim en başta. Yüz like'a ulaşırsam beni göreceksiniz. Hadi görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Abone de yapmayı unutmayın. Yapmayanların inşallah, yapanların inşallah zengin olur. Amin.